Arkadaşlar bu, bugün birlikte arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar zıplamasız obby oynuyoruz. Şimdi obby diyor. Burası, ben niye bu kadar yavaşım ya? <clears throat> Oyun bak geldi. Bu kolay. Evet. Bu kadar kolayları getirmeyin ya. Bunları bebek yapar. <clears throat> Arkadaşlar size gizli bir yer göstereceğim şimdi. Mesela bir yeri geçemediniz. Birazcık antrenman yapmak için arkadaşlar bu yere girin diyorum. Teleport diye bir şey var sağ tarafta. Ona tıklıyorsunuz. Sonra rooms yazıyor. Yani odanız. Ona giriyorsunuz ve karşınıza böyle şeyler çıkıyor. Bununla kendinizi geliştirebilirsiniz. Şu anda ben kendimi... Ne oluyor lan? Şu anda ben kendimi geliştiriyorum. Çok güzel geliştirdim maşallah. Hışkırığım tutmuş. Hadi. Hay ben bu hışkırığın. Neyse. Küfür ettirmeyin bana. Yoda. Ah. Bitti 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 bitti. Lan bitmemiş. <clears throat> Şimdi bitti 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 bitti. Bitti. İşte gördüğünüz gibi yeşil yer açıldı. İstediğiniz gibi seçemiyorsunuz. Bölümler bölümler gidiyor. Mesela size göstereyim. Bakın. <clears throat> Şimdi haydi bakalım başlıyor. Yeşil bölüm. Neyse arkadaşlar biz o bize devam edelim. on ikide kalmıştık. <clears throat> on üç. Allah.
<clears throat> Burada bebek yapar. Hmm, kolay abi ya. İlerlere de kesin. Anam çok zor ya. Keşke eski yerimde olsam diyeceğim. Kesin. Anam. Anam anam anam. Anam anam. Anam anam. Çok korkuyorum değil. Oh. Ee, bu ne? İnventory'de bir şey var. Hiçbir şey anlamadım. Koş hadi. Oh. Arkadaşlar ya. Anam. Anam. Böyle o değil. Olmaz. Aşağı. Kaç. Dur. Kaç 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 kaç. Dur. Kaç kaç dur. Lan ya! Oh. Anam. Ne oluyor ya? <clears throat> Bu ne lan? Bu ne geç? Kill diyor. Ölme diyor. Lavda canımız gidecek mi? Ana gitmedi. Checkpoint'i aldığımızda canımız tekrar doluyor. <clears throat> Ana, ana, oy, hayır, hayır. Az önce birazcık değdim. Oyun saymadı. Oh be. Allah'tan saymadı. Evet, burada da ölen kişi ne denir? Noob. <clears throat> Zaten ismimin altında Nubi yazıyor. Sizsiniz lan Nubi. Siz demiyor. Oyun yapımcısı Nubi. Bize niye Nubi diyor? <laughs> Güzelmiş anne. Neyse. Anam. Güzel gidiyoruz. İyi, güzel. Bu ne? Ekranı kilit alalım geçtik. Hadi bakalım. yirmi dokuz. otuz bir, bu otuz bir de bir otuz bir. Kardeş. Geçsene. Kardeşimiz çıldırmış.
Lan. İstediğim gibi geçiyorum lan. Abi kenara niye atıyorsun? Bu kadar mantıksız bir şey görmedim. Zaten noob'iyim. Sinirim bozuluyor. Niye böyle yapıyorsunuz bana? Ben güzel bir çocuğum. Niye ben noob'iyim? Ana! İşte böyle. Hiç dokunmadan nasıl oluyor? Hiç dokunmuyorum ekrana, nasıl oluyor? Kardeşim sen gitsin ya. <gasps> Ölmekten nefret ediyorum. Düştüm lan. Yemin ediyorum I Q'm çok fazla. <clears throat> Benim I Q'm var. İnşallah. Şunu değil mi? Şunu değil mi? Uy. Yazılar var. Bit bit bu. Beni yazıları dinleme. Çünkü ben yarım. Daha otuz yedideyiz. Daha doksanlara gidecek dost. Biz daha otuz yedi yıllarındayız. Ben sizin büyük babanız. Evet. Evet. Lan canım gidiyor. Canım gidiyor. Bir kere daha git dokundurursam gideceğim. Anam. Bu ne bu ne bu? Bu ne lan? Anam anam anam. Abi bak. Geçemiyorum ben ya. Abi bu ne? Anam. Nokta neyi varmış hiç? Anam. What the? Geçtim. Boş ver, dümdüz geçelim.
Anam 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 anam. Tuh ya. Bu bir olmak çok zor. Ben proyum. Proyum ben. Ben proyum. Onu hiçbir şey istemez lan. Kanala abone olup like atın. Evet. Elim kaydı ya. Arkadaşlar şöyle geçelim. Bakın. Şimdi bunu arkadaşlar elli e, elli üçte bitirelim. Bunu bu ne lan? Bug'a gitti. Kaç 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 kaç. Haydi. Haydi. Sür. Sür. Bu kadar heyecana gerek yok ya. Şuradan sakin sakin gideceksin ya. Bu kadar kolay. Arkadaşlar yakında Xbox alacağım. Ondan da Freddy oyunu çekeceğiz. Freddy Five Nights Freddy FNAF Security Breach maceramız gelecek. Sonra artık Xbox'tan da PlayStation, ay Xbox'tan da şey oynarız, Roblox. Niye böyle oluyor ya? Ay, dur, Heh. Şimdi böyle şöyle şöyle şöyle. Tamam. Sonra kenara atlayalım. Başarı geldi. Ölünce başarı geldi. elli yere geldim diye başarı geldi. Şimdi zıplayı, zıplama tuşu var gibi düşünüyorum ama yok. Yemek yerken oynamak zordur ya. Hani zıplama tuşuna basamazsınız, tek elinizle oynarsınız. İşte tam da bu oyuna girin. <laughs> Ay. Hmm. Anam. İki dakika geçeceğiz ya. Hiç gerek yoktu. Teşekkürler Roblox beni öldürdüğün için.
Kayma kayma. Abi bu niye bu kadar kayıyor? Şuradan geçem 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 geçem. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş gidiyorum. elli üç oldu arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki video için arkadaşlar bir, bir like gelsin ya. Zaten arkadaşlar pek like gelmiyor. Nedense. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.